Önemli transfer gelişmeleri var. Birçok isim konuşuluyor. Geçtiğimiz günlerde savunmaya takviye konuşulurken şimdi hücum hattına Drogba ismi, daha önce de Galatasaray'ın gündeminde olan Drogba ismi tekrar gündeme geldi. Neler söyleyeceksin Irmak?
Evet, aslında menajerlerin Galatasaray'a Didier Drogba'yı önerdiği bilgisini daha önce izleyicilerimizle paylaşmıştık ama dün sarı kırmızılı kulüpten aldığımız bilgiler dahilinde biraz daha savunma ağırlıklı bir transfer harekatı olduğundan da bahsetmiştik. Ama Didier Drogba'nın dün vermiş olduğumuz bilgilerde, bugün gündüz saatlerinde vermiş olduğumuz bilgilerde ve bağlantılarda ki 10 milyon euroyu bulan yıllık maliyetin aslında görüşmeler sonunda daha düşük maliyetli, daha makul fiyatlara halledilebileceği yönünde bir noktaya gelindi ve Sarı Kırmızılılar da bu gelişme üzerinde Didier Drogba transferini, ismini gündeme daha ciddi bir şekilde aldılar demek zannediyorum daha doğru olacaktır.